Merhaba. Bugün sizlere Türkiye'de yaşanan dramımızı anlatacağım. Türkiye dünyanın en iyi tarım topraklarına sahip. Bana göre dünyanın en kadim topraklarında muazzam bir verimlilik var. Bir kez her şeyden önce Göbekli Tepe'den öğrendik ki on iki bin yıldır bu topraklarda buğday tohumu var. on iki bin yıldır buğday ekip biçiyoruz. on iki bin yıldır bu topraklarda tarım var, hayvancılık var. Ta ki maalesef Türkiye yepyeni bir iktidarla tanışana kadar. Hafızalarımız bizim çok çalışmaz. Dün unuturuz. Ben bile dün ne yediğimi unuturum. Sizi biraz geri götüreyim. Takvimleri açın, kendinizi iki bin yedi iki bin sekiz yıllarına ışınlayın. Bir kuraklık oldu. Toprak suyla buluşmadı. Çatladı her yer. O kadar büyük bir kuraklık ki ne hububat yetiştirebildik, ne pamuk, ne domates, ne biber. Muazzam bir kuraklık ve müthiş bir panik. Üretici panikledi. Fiyatlar arttı. Türkiye'de ilk defa tarım ürünlerinin fiyatları enflasyonu bu kadar çok olumsuz etkiledi. Hele hele hayvancılıkta deyim yerindeyse hayvanlara verilecek bir gram damla su bulunamadı. Ne zaman ki kuraklık iki yıl üst üste devam etti, ne zaman ki bu büyük panik yaşandı, AK Parti bir şey keşfetti. İthalat. Dışarıdan hayvan ithalatı, dışarıdan yaş sebze meyve ithalatı, dışarıdan yem ithalatı, yurt dışından tohum ithalatı, başka ülkelerden tarım ilacı, gübre ithalatı. Muazzam bir rant alanı. elli milyar dolarlık, altmış milyar dolarlık, neredeyse inşaat sektörü kadar ki AK Parti'nin bütün temeli iktidarının ekonomik mekanizmasını işleten şey inşaat sektörüydü. Bir de bunun üstüne gıdada ithalat gelince değmeyin keyfime. Böyle bir durumdu. iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında Türkiye bugüne kadar sürecek ilk gıda ithalatını, hayvan ithalatını başlatmış oldu. Ben yıllarımı tarımda Türkiye'nin ithalatçı olmasını eleştirerek geçirmiş bir gazeteciyim. Türkiye gibi bir ülkenin dışarıdan meyve sebzesini, dışarıdan etini, canlı hayvanını bile ithal etmesini yüz kızartıcı bir suç olarak görürüm. Bu gerçekten bizim yani aynada kendimizin yüzüne bakamayacağımız kadar büyük bir utanç vesilesidir. Ama oldu.
Maalesef o kadar büyük bir ithalat e, sistemi kuruldu. O kadar muazzam bir rant düzeni oluşturuldu ki artık zaten tüketicinin e, ithal olmadan bir gıdaya ulaşması neredeyse imkansız hale geldi ve üretici de bu kadar çok ithalat olunca yavaş yavaş topraktan, tarım üretiminden, hayvancılıktan, besicilikten, sütçülükten çekilmeye başladı. Çünkü Türkiye ne zaman başı sıkışsa AK Parti'nin tarımda ithalatçı politikaları yüzünden sürekli ama sürekli bir çiftçi kaybediyordu. Yani başı sıkışsa ithalat, ithalat olunca çiftçi ne yapsın? Fiyatlarla baş edemez. İthalat daha ucuza hayvan demek, daha ucuza sebze demek, daha ucuza meyve demek. Bu durumda çiftçi ne yapsın? Ben bu girdi maliyetlerle baş edemiyorum deyip yavaş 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 topraktan çekilmeye, üretimden çekilmeye başladı ve en önemlisi çocuklarına, kızlarına, gelinlerine, damatlarına sakın benim düştüğüm hataya düşmeyin, tarımla uğraşmayın dedi. Bu AK Parti için bulunmaz bir nimetti. Köylerden kentlere göç başlayınca önce A V M'ler, binlerce A V M açıldı. Ve TOKİ'nin eliyle binlerce, yüz binlerce beton bina. Tarım alanlarına imar çıktı. Rant, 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 herkesin gözü döndü. Tarım alanlarına betonlar döküldü. Kentler uydu kentlerle betonlaştırıldı. İnsanlara bankalardan ucuz kredilerle özendirilerek borçlandırıldı ve ev sahibi yapıldı. Bir evin olsun işte anahtar diye salladıkça insanlar üretimden koptu. Köyler boşaldı, kentler doldu. Bunları ben yıllarca anlattım. Hepsini biliyorsunuz. Ama gelin Türkiye'de bir kilogram kıymanın yedi yüz lira nasıl olduğunu, bir kilo bonfilenin bin lirayı nasıl geçtiğini, bir çiğ köfte yapabilmek için bin lirayı cebinden çıkarmadan arkadaşlarını ağırlayamayacağını, bu büyük bir utanç vesilesi olan astronomik gıda fiyatlarının enflasyonu bu kadar korkunç bir şekilde yükseltmesinin hikayesini size anlatayım. Hayvancılık üstünden. İthal edilen hayvanlar ve karkas etin bir kısmı piyasaya hiç verilmez. Fiyatların bu kadar artmasının temel sebebi budur. Stokçuluk vardır yani. Zaten ithal edilen firmalar o kadar özenle seçilmiştir. Bu rant mekanizmasının o kadar özenli seçilen e, büyük ithalatçılarıdır ki zaten sen istesen de ithalatçı olamazsın. Seçilmişlerdir onlar, özeldirler. Belgeyi, bilgiyi ve tüyoyu, hatta imtiyazı çok yüksek rakımlı tepelerden alırlar. Ondan sonra milyar dolarlarına milyar katarlar.
Şimdi A K P'ye yakın et işletmelerine doğrudan giden bir mekanizma bu. İlla iktidar partisine yakın olacaksın. Ya partinin üyesi olacaksın, parti sempatizanı olacaksın veya oy veren destekçilerden bir tanesi olacaksın. Havuzdan olman şart. Şimdi ben bu trafiği size dilim döndüğünce, elimden geldiğince anlatmaya çalışayım. İnanılmaz bir sistem çünkü. Dünyada bir benzeri var mı? Emin değilim. Bandırma Limanı'na geliyor canlı hayvanlar. Biz mesela nereden ithal ediyoruz? Avrupa'da, İtalya'dan, Fransa'dan, Polonya'dan, Macaristan'dan ithal ediyoruz. Çek'ten, Çekya'dan, Çek Cumhuriyeti'nin küçücük Beşiktaş kadar ülkeden biz canlı hayvan ithal ediyoruz. Karkas et ithal ediyoruz. Yetmedi. Bitmez. Bütün Atlas Okyanusu'nu aşan büyük gemilerle aşan hayvanlar Uruguay'dan, Arjantin'den geliyor. Şimdi oradan da yine A K P'ye çok yakın Bandırma Limanı'na geldi ya. Şimdi Balıkesir'deki Sarı Kız Mezbahası var. Bu Sarı Kız Mezbahası'na giriyor etler. Oradan da bir köfteci zincirine gidiyor. Çok enteresan. Bu hiç şaşmayan bir matematik, bir algoritma, bir büyük zincir. Bu zincir tıkır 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 yıllardır işliyor. Ne zamandan beri? iki bin on yılından beri. on dört senedir e, yani kurgulanmış müthiş bir mekanizma ve buradaki trafik ayda bin beş yüz iki bin hayvan. Bir kısım canlı hayvan da Amasya'daki Sulu Ova'ya getiriliyormuş. Bir taraftan notlar aldım unutmayayım diye size. O notlara da bakayım. Yine Amasya'daki büyük et entegre tesisinde, bunlar çok büyük tesisler. Yani hani İstanbul'a büyük bir havalimanı yaptık ve dünyanın en büyük havalimanı diye gurur diyoruz ya. Bu havalimanının neredeyse iki katı büyüklüğünde dev et entegre tesisleri düşün. Kesimler falan burada yapılıyor. Köftecinin restoranlarına gidiyor bu büyük tesislerden, entegre tesislerden. Bir de mekanizmanın diğer tarafında Avrupa'dan gelen tırlarla gelen hayvanlar var. Tırla gelen canlı hayvan ve etlerin ülkeleri biraz önce dediğim gibi Macaristan, işte Polonya, Fransa, İtalya. Şimdi bir dönem çok Macaristan'dan geliyordu ama ondan sonra yavaş yavaş Polonya'ya kaydı. Arada kim bilir hangi ticaret anlaşmaları yapıldı. Hangi komisyonlar kimlerin çıkarına, kimlerin imtiyazına oluştu ki Macaristan bir ara bir sepetlendi, iş Polonya'ya kaydı. Yani o Polonya'daki hükümet de az değil ha. Ne hikayeler var orada. Bir gün size anlatırım. Her hafta yaklaşık yüz tır dolusu hayvan, yüz tır her hafta Kapıkule'den Türkiye'ye giriş yapıyor. Bu hayvanlar hastalıklı mı? Etleri sağlıklı mı? Hangi yemle beslendiler? Gerçekten aşıları yapıldı mı? Hijyenik ortamlarda yetiştirilip büyütüldüler mi? Ne verildi, ne beslendi, hangi kimyasalların olduğu ortamlarda ot yediler belli değil. Bilmiyoruz. Yani her şeyi bir kenara bırakayım, hastalık var mı yok mu bilmiyoruz. Varsa bile bunlar inanılır mı güvenilir mi hiçbir fikrimiz yok. Bu ülkelerden alınan etlerin şirketlerinin sahipleri kimler? Bilmiyoruz. Muallak. Mesela Polonya'dan et alınacak değil mi? Polon Beef diye bir şirket varmış benim araştırmalarıma göre. Bunun Türk ortakları kimler acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Ama bu Türk ortaklarının arasına benim giremeyeceğim kesin. Senin de giremeyeceğin kesin. İmtiyazlı bir grup bu. Bir sis perdesi. Bir sis perdesinin altında milyarlarca dolarlık bir rant düzeni var. Ve bizim pahalı et yememizin arkasında, yani çiftçinin üretememesi, e, Türk besicisinin artık besi yapmaktan vazgeçmesi, hayvancılıktan yandım Allah diyerek kaçması, köylerin boşalmasının arkasındaki temel sebep işte bu. Yerli milli bir iktidarımız var ya, yerli ve milli bir tarım politikamız var ya, tamamen ithalat. Et ve Süt Kurumu vardı. Ee, ben hatırlıyorum küçüklüğümde annem bize et ve Süt Kurumu'ndan et alırdı. Sütümüz de etimiz de piyasanın fiyatlarını dengelemesi için var olan bu E S K'dan gelirdi. Şimdi bu Et ve Süt Kurumu bir anda e, ithalatçı kurum haline geldi. Bütün bu alımlar eskiden yapılan ihalelerde hayvanlar işte Kapıkule'den giriyor ya, teslim alınınca geldikleri kilogram üzerinden bir hafta sonra ödeme yapılırdı. O da kaldırıldı. Şimdi daha hayvanlar yoldayken kilogram üzerinden para ödeniyormuş, biliyor musunuz? Niye bu para ödenmeleri bu kadar hızlı bir şekilde gerçekleşiyor? Onu da araştırmacı gazeteciler yapsın diye ben burada bunları anlatayım. Avrupa'dan buraya gelen, gelene kadar hayvanlar bir kez her şeyden önce kilo kaybediyor. Korkunç şartlarda, son derece hijyenden uzak şartlarda insan haklarına, hayvan haklarına aykırı bir şekilde ithal ediliyorlar. Ve bunun bedelini de, kayıpların bedelini, ölümler oluyor şunlar bunlar, E S K, Et ve Süt Kurumu ödüyor. Yani Et ve Süt Kurumu bize ucuz et satmakla mükellef. Bunun için kurulmuş bu kurum. İthalat yapıyor değil mi? Olabilir mi böyle bir şey? Böyle kurgulandı. Şimdi besici zarar mı etmiş? Milyonlarca insan tarımdan vaz mı geçmiş? Topraklar boş mu kalmış? Yani yaklaşık beş milyon çiftçi, beş milyon hayvancı, besici işini terk mi etmiş? Kentlere göç etmek zorunda mı kalmış? Umurlarında bile değil. İnsan umurlarında değil. Bu insanlar, bu üreticiler nereye gitti? Kimsenin taktığı bile yok. Şimdi acaba Tarım ve Orman Bakanlığı bu kadar ithalata niye izin veriyor? Türkiye'nin kendi yerli milli üretimini yapması varken, besiciye destek vermek gerekirken, hayvancılığı özendirmek gerekirken, benim sürekli programlarda vurguladığım gibi gençlerin köye dönüş projelerinin yapılması, desteklenmesi gerekirken neden acaba sadece ve sadece iki bin dört yılında, iki bin yirmi dört yılında altı yüz bin canlı hayvan Türkiye'ye ithal edilecek? Olabilir mi arkadaşlar böyle bir şey ya?
altı yüz bin hayvan, milyarlarca dolarımıza yazık değil mi? Bak, Türkiye'nin kasasında emekliye verilecek parası yok. Biz dünyada el alemin besicisine, el alemin hayvan yetiştirenine, çiftçisine milyarlarca dolar para ödüyoruz. Polonya'daki çiftçiyi ben zengin etmek zorunda mıyım? Uruguay'daki, Arjantin'deki, Brezilya'daki çiftçiyi zengin etmek zorunda mıyım ben? Ne münasebet ithal ediyoruz? Bu soruların cevabı yok. Bir zahmet yerli milli hükümetimiz AK Parti cevap versin. Bir zahmet yerli milli hükümetimize yerli milli olduğu için milliyetçi parti olarak destek veren M H P ve Devlet Bahçeli bir zahmet de e, bir cevap versin. Çünkü yediğimiz içtiğimiz, kurbanda keseceğimiz koyunlar bile Hristiyan ülkelerinden geliyor, iyi mi? Müslüman mahallesinde salyangoz satmak herhalde böyle bir şeydir. Şimdi önümüzdeki yıl yedi yüz bin adet gelecekti. Onu büyük bir başarıymış gibi altı yüz bine çektik dediler. Yazıktır. Yani önümüzdeki yıl yedi yüz bin e, gelecek dedikleri de nereden geliyor biliyor musunuz? Ta yirmi bin kilometre ötedeki Brezilya'dan geliyor. Hatalı ithalat kararlarının bizi getirdiği noktada bin liraya et yiyoruz. bin liraya bonfile yiyoruz. Bonfile kimse yiyemez de kıymayı bile yedi yüz yedi yüz elli liraya alıyoruz. Bize bu kadar korkunç bir gıda enflasyonunu dayatan hükümetten bunların cevabını almak boynumuzun borcu. Köylerin niye boşaldığını, neden desteklerin veri anayasaya göre tarıma verilen desteğin gayri safi milli hasılanın en az yüzde biri olması lazım. Süt fiyatlarının hele gıda enflasyonunun kontrol altına almak amacıyla baskılanmasını kabul edemiyorum. Ama en çok kabul edemediğim şey, yerli milli hayvan ırklarımız bile yok. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü tekrar saygıyla Atatürk Orman Çiftliği'ni kurduğu on üç yerli ırkı geliştirmek üzere Anadolu'yla tanıştırdığı için saygıyla yad ediyorum.
Yaşında. İlk yavrusunu aldık. on sekiz okka kadar yevmiye süt verir.
Ne cinsi?
Simental. Kırım üzerine geliyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Bunlar bu cüssede mi olur? Daha büyük olmaz. Şey de istiyor. Şey de istiyor. Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cins oluyor?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına görüyor.
Yani bu melez şey, yani iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyor. Hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Atatürk Orman Çiftliği'nde yerli ırklar gelişsin diye çaba sarf etmiş. Bu ırklar beslenebilsin diye yem otları diktirtmiş. Şu anda biz yemi de ithal ediyoruz. Hayvan için kullanılan e, ilacı da, aşıyı da ve maalesef etin kendisinde canlı hayvanı da ithal ediyoruz. Böyle bir ortamda şimdilik bin liraya yiyorsun vatandaş eti. Gelecek sene bu enflasyonda iki bin liraya yiyeceksin. Enflasyon niye bir türlü düşmüyor diyenlere de dersin ki tarım ve hayvancılığı yerli milli politikalarla desteklemediler de ithalat yaptılar da ondan düşmüyor dersin. Hoşça kalın.